Geçen de de böyle sıfırladık. Aradaki sapma payına, payına bakacaktık. Fayı ne ya? Ama unuttuk işte. Evet arkadaşlar, videoma hepiniz hoş geldiniz. Önde Samet abi var, onun önünde Ercan abi var. Üçümüz Nebiyan'a doğru gazlıyoruz. Köyde de M C'yi alacağız. Motorları yığdık Ercan abiyle ikimiz tabi. Samet abi de göremiyorsunuz, bayağı ileride şu an. S R iki yüz elli var onda. Ona yük koyulmuyor. Ben de bu yüzden reis kalacağım ya. Benim var ya şu yan çantalar hayvan gibi oldu motor. Şu an çok ağırım yani. Yemek falan yapacağız falan filan. Neyse, yüksek hızda fazla konuşunca olmuyor. Köy yolunda görüşürüz. Üf üf. Her taraf yine yemyeşil. Şuralara bak. <laughs> Samet abi yolda fazla bilmiyor. O yüzden biz de fazla basmayalım. Adamı kaybederek sonra başka yere gider. Darboğaz'a gider falan. Veya uçar muçar yani, belli olmaz. Yolları bilmiyor adam. Bak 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 bak. Manzaraya bak. <laughs> Ulan Samet abi indiğimizde bize sövmez inşallah. <laughs> Gerçi yollarda bir şey yok. Beton yol. Ama işte C F Moto'nun amortisörleri sert olduğu için bize bir tık sövebilir. Geçen de bize diyordu oğlum diyor dominarlar ne kadar diyor esniyor böyle yaylanıyor falan filan. Çok esnediğini ben düşünmüyorum ama tabii C F Moto'ya göre bir tık daha amortisörleri yumuşak yani. Emrah'ta N K vardı, ondan biliyorum. S R'da kullanmışlığım var. Bu konuda Bajaj biraz daha iyi amortisörler konusunda. Gerçi bu motor racing yani amortisörler sert olması lazım tabii. Emo da katıldı bize. <laughs> Emrah aynı köpeğimiz gibi takıldı peşimize. <laughs> Emice, ne haber lan? <laughs>
Ne haber lan Emice? Kas kafana büyük geliyor ya. Parlaklığı aç.
Şey takmadım oğlum, bak takmadım.
Niye?
Sıcak oğlum ama bunu.
Hadi la.
Neresi sıcak ya, var mı? Full ekipman giyiyoruz. Emrah'a bak, donla gelmiş. Aleykümselam. Ne haber lan? Küçük Bekir'u. Bekir'in kardeşi.
Allah Allah.
He.
Bilmiyor musun sen?
Yo.
Daha iki üç hafta önce falan buradaydım ya. Nasıl birden böyle yeşerlik geldi? Ercan abi de bizi çekiyor. Şöyle çaprazdan herkes alayım. beş motoruz. Ulan her yerden birisini topluyoruz ya. Gerçi Emrah bizi yetişti de. Emice yol kenarındaydı. <laughs> Hard C G C. <laughs> Ulan ya. <laughs> Yukarılara çıkmamıza rağmen hala hava soğumadı yani bugün. Böyle olacağını bilseydim içlik mişlik de giydim. Giymezdim yani. Öf öf. Vay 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 vay. He he olur. Başka nereye geçeceğiz? <laughs> Oo, şuralara bak be. Bizim için de tel bırakmışlar buraya. Masaları birleştirmişler. <laughs> Oo, motor batıyor, motor batıyor. Bunu kaldır gel şimdi. Motor çok ağır. Üzerinde var ya sadece su olarak yine beş, beş kilo falan vardır. Şu çantalar mantalar, şunlar şunlar. Şurada iki tane çanta var. iki, dört, beş, altı tane çanta dolu. Matematiğime. iki, dört, beş, altı aynen. Sırtımda da var. yedi. yedi tane çanta ağzına kadar dolu. Huu. Evet. Motorumuzu çektik. Bunlar buraya çekti gerçi de. Ercan abi burada yemek yapıyor arkadaşlar. Teyze yemek ne zaman hazır olur?
Abi çömel tak.
Evet, Emrah da burada evinde. Ercan abinin karısı olmuş. <laughs>
Hay anasını. Sence ben mi karım oldum? Baksana adam yemek yapıyor orada.
Evet arkadaşlar, bundan köpek kulübesi bulduk, orada yemek yapıyoruz.
Aa, suyu, suyu unuttum ya. Ha burayı bulduk, sahiplendik burayı.
Oğlum bitmiş, içindeki yanıyor ha. Çok iyi yanıyor bir de.
Allah Allah.
He, içinde vardı ya. Bitmemişti mi?
Emice masanın üzerinde su var, geçsene.
Sen bence en son yap ya.
Aynen.
Melemen,
Çünkü
Sen işleri mi?
mel, domates falan koyayım da.
ne?
Sen işleri mi?
Yok, büyük bir tane su var orada. Ben de, ben de çay yapacağım burada.
Cinali var ya Cinali.
Dışarıda niye yapmıyoruz? Dışarıda rüzgar var o yüzden. Tüpe engel yapıyor. Aslında ateş olsa dışarıda daha iyi. Rüzgar vurdukça. E bu bitti. Anca oha kaç? Bir litre alıyormuş la bu. Melemeni tencerede yiyeceğiz arkadaşlar. Burada yemeğimiz var. <laughs> Emlak kar olmuş. <laughs>
Hay anasını ya. Al, azıcık.
Oğlum dur. Şey yapma.
Ne?
Hay anasını.
Hayır kafayı.
Aha. Aha Ercan abi kar oldu şimdi de.
Bok kokayım biraz abi güzel.
Iy, Emrullah bandanasını mı taktı?
Eee saçını hep dökülecek.
Sakallı erkek.
Iy.
Abi kafamı kes at benim burada.
Sakallı erkek.
Ha buraya, <laughs> ha buraya iyi şey çadır kurulur ha. Evin içinde ev.
Ya buraya kadar geleceğim de buraya kuracağım.
Oğlum dışarıda ay may yer burada iyi işte.
Şşş yapar sana.
Ha, kapı kilitleyeceğiz.
Ama camdan girer oğlum.
Yok. Ha kapı yok lan, kapıdan geliyorsa ay zaten Uf, ufak ufak bir şeydir.
Camı kapar. Her yerden havalandırma yapmışlar oğlum. Burada daha gider.
Burada takvim var.
Oğlum hiçbir şey yapamazsa çıkar çatıya zıplar aşağı iner oğlum.
Ana yanıymış lan. Emice konuş hadi.
Ben ne diyeyim oğlum ya?
Ha, konuş işte, mikrofonu ağzına sok.
Ah, ağzına sok.
<laughs> Ben niye ağzıma sokuyorum mikrofonu?
<laughs>
Götüne sok o zaman.
Ee, evet arkadaşlar, kısa bir ev turu yapalım.
Oo.
Hemen gelin. Burada propanlı çakmağımız var. Ee, gazımız var. Bur burada tenceremiz, bir şeylerimiz var.
Evet, başka neyimiz var?
Kap çanak. Ercan abi domatesi doğramış buraya. Kaşarımız da var.
Ne? Trakya kaşarı mı?
Bir de A yüz bir, aynen. Eski Trakya kaşarı. Ee, gelin. Burada Ercan abi.
<laughs> Ercan abinin evi bu arada burası. <laughs>
Ha, Ercan abinin evi burası. Yeri çek. Ercan abi evi temizlemediği için pek fazla.
Ee, şey aldığım maaşla laminat döşeyeceğiz altını. <laughs>
Bir tane ya.
Ee, e, arkadaşlar e, aşağıya hesap numarası bırakıyoruz.
Yardım, yardım.
Arkadaş e, Ercan abiye yatak yaptık buraya. E, baza almayı düşünüyoruz.
Evet.
E, çatımız idare eder.
E, yetkili nasıl yapacağım?
<laughs> Ha?
Git geli. Git, git geli ne ama?
<laughs>
Git geli nasıl yapacağım?
Git.
Ya onu düşünme abi.
Git gel o kadar burada yaşayacaksın.
He.
Ha abi, motoru dışarı çekmeye de şey olmaz ha.
Ha ne geliyor?
Baksana buraya çekersin motoru.
He lan, motor evin içine çekersin bakın.
He, düz ayak.
Hatta yanına çekersin, yatarsın burada.
Aha.
Oğlum çok üzüldüm lan.
<laughs> Evet Ercan abi bir şey anlat.
Propan, propan bitmek üzere lan.
İkincisini takar orada var da.
Son canlarını yaşıyor.
E orada da var. Üç tane.
Bir tane de aldı. Yusuf kaç lira lan?
doksan beş.
Değil mi? Oğlum yüz yirmi lira A yüz birde.
Kartuş. Şu.
Sana bak dedik hatırlıyorsun zaten. Oğlum o kadar yanaşma.
He. Niye?
Baksana kirlendi, beyazladı şeyi.
Yo, bunun rengi bu.
Mikrofonu bok etmeyin ha.
Dur.
Ağzına sokuyor ya.
Burada takvim. Oğlum buraya şey las havası yakışıyor ya.
Hadi dışarıda o zaman. Dışarıda söyle.
Attın beni dağlara, yedirdin aç kurtlara, neredesiniz seni oy beni oy. İşte o kadardı.
Beni oy!
Ana unuttum lan. Beni oy oy eh, oy. Buna yürek dayanmaz, olursa kaya olursa taş. Çıktı canım al.
Çömberini daha kafan açık video çekiyorsun burada.
He, çömbeli tak. Saç dökülüyor.
<laughs>
Lan çekildi mi?
Abi A yüz birden streç film alalım da etrafını dönelim da.
Gidin buradan.
Nereye gideceğiz?
Bura şey, kim, her insanın, insanlardan nefret ediyorum evi bu.
Oğlum karın bizi kovuyor ya.
He, doğada değil mi? Doğru, mantıklı.
Doğru. Doğada ama şuradan yol geçiyor. Her on dakikada bir araba geçiyor orada.
Of.
Bura orman içi mi? Orman içi bitti.
Bu arkadaşın motoru arkadan aynadan aynı bu Hintli bir tane adam vardı.
Oğlum bu çok iyi.
Kaskı antenli mantenli.
He.
Onun fotoğrafını falan ekle buraya. Yani şu alta.
Nerede bulacağım o adam fotoğrafını?
Bul işte. Ee, aynı ona benziyor. Ona benzetmiş. Kaskı da biraz antenli ama boynuzu var. Boynuzlamışlar onu.
He lan, kaska bir tane anten tak taktım mı tamamdır. Şu Insta'ya bir tane çubuk takacağım buradan.
Tamam, bitti.
Uzatacaksın. Aynı şey gibi, anten gibi durur.
Unutturma tamam mı? yirmi beş sen verdin lan.
Brezilyalılar gibi. <laughs>
Beraber söylesek aslında Aşıklar Deresi çok güzel olur.
Aşıklar dere. Ben söyleyemem onu.
Öyle ağzını yaya yaya söylemeyeceğim. Aslında yaya yaya söylesen daha güzel.
Oo.
Ben kalksam siz tarafa düşer ha bu.
Galiba. Abi senin de bir ağırlığın var.
Biraz da bu tarafa gel. Emo. Emo sen bu tarafa gel. Gözükmüyor.
<clears throat> Ama öyle geçti ha. Kolunu bu yana uzat.
<laughs> Ama kapacağım seni şimdi ha. Yusuf gibi yatıracağım koltuklara seni. <laughs>
Ateş oldun düştün benim gönlüme, yandı yüreklerim hepten karardı. Açan bir çiçek gibiydi aşkımız, kalmadı sayende o da sarardı. Yaralıyım yaralı yaralı, neden böyle karabatım karalı? Dert çekmeye alıştı ha bu gönlüm, ondan sebep bütün derdim sıralı. Yaralıyım yaralı yaralı, neden böyle karabatım karardı? Dert çekmeye alıştı ha bu gönlüm, onun için bütün derdim sıralı. Aa bak sözlüler ha burada. İsterseniz siz de şey verin. <clears throat> Aşıklar deresindeyim, sevdamın karşısındayım. Oy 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 oy. Aşıklar deresindeyim, sevdamın karşısındayım. Doğru söyle sevdum, sakın ha yalan deme, kalbinin neresindeyim?
Ekoloji mi?
Doğru söyle sevdum, sakın ha yalan deme, kalbinin neresindeyim? Bana öyle bir şey de, yıkma umutlarımı, mutluluğum peşindeyim. Bana öyle bir şey de, yıkma umutlarımı, mutluluğum peşindeyim. Ne oldu amına?
Sanki Kur'an okuyorsun, niye o kadar dikkatli okuyorsun?
<coughs> Oğlum şarkı o, o, o tarz şeylerini bilmiyorum.
Euzubillah. Aa!
Yalalı yalalı yalalı. Fikaru, Fikaru, Fikaru.
Biz oturduk falan ama hava bozdu anasını satayım. Ben geçebilir miyim? Hadi bakalım.
Yemeğimizi yedik, oturduk, çayımızı içtik, kahvemizi içtik. Ercan abi türkü söyledi bize. Buradan da yavaş yavaş ayrılıyoruz. Ay. Of ya, şu ormanın içine bak ya. Şöyle hafif biraz gireyim şöyle. Of, oo. Oo, şuralara bak. Ananı belanı. Çok iyi lan. Vay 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 vay. Vay canına. Öğlen vakit çıkarken hava bayağı sıcaktı. Bayağı bayağı sıcaktı. Şu an çok iyi ya. Yani altımda içlik giymediğime, giydiğime pişman olmuştum sabah ama şu an hiç pişman değilim yani. Üşüme de yok falan. on numara hava şu an. Bir de yüksek kesimlerdeyiz. Aşağılarda belki de hava güzeldir. Bilemiyorum şimdi. Ulan Ercan abi önden kaptırdı bir ara. Yetiştim ona da arkasına <laughs> birini almış anasını satayım. Ne ara durdun da aldım bir arkana birini ya. Bir tane uşağı almış arkasına. <laughs>
Öylesin abi ya. Bu, bu da arkadaş size.
La yok yok, sakın alma. Yok. İyi de oğlum, bir kola kaçtı zaten. Azdan motor gitti. Al sen iç, ben bende şeker var, ben içemiyorum.
Yok yok hiç.
<laughs>
Eyvallah kardeşim.
Abi de hatırladın mı? Bir Gavlan'la beraber yüzmüştük.
Doğrudur.
Bu abi hatırladı, çıkardı ya.
Ben hatırlamadım ya. Çok kişiyle yüzdük orada yani. Doğrudur.
Karpuz marpuz verdi.
Şey dört beş kişiydiniz.
Aha.
Tamam tamam. Ama hanginizsin onu bilmiyorum işte. Oraya üç dört kişi vardı.
Ortancı, ortancı boylu olabilir.
<laughs> Doğru, doğrudur.
Oğlum dedim ya yakıtım yok benim, oradan gidemeyiz.
Ya giderdik belki de iş yakıt gider. Lan çocuğa helal olsun be. Helal olsun be. Çocuk da zamanında bu derelerde yüzmüşüz. Çocuğu aldı ya Ercan abi arkasına. İkimiz yan yanaydık böyle. Kola getirdi bize. Yani Emrullah da alacağı da oğlum alma kola. Yani güya şey beni o kadar taşıdınız falan. Cebi hep para da olsun o çocuğun, ne diyeyim daha. <laughs> İnce düşünmek ayrı bir şey. Samet abi az ileride ayrılacak bizden. Bir yere uğrayacakmış. Emice yukarıda ayrılmıştı bizden. <laughs> Trabzon'a gideceğim ben diye. <laughs> Ben gideyim dedi. Lan oğlum ya. Yupi yupi. Samet abi virajlara fazla gelemiyor o yüzden. Siz gidin diyor bize. Anam anam inek geliyor, inek geliyor. Çıkmayın yola. Evet. Bafra'mıza geldik. Güzel bir zaman geçirdik, güzel bir gün geçirdik. Videoyu da artık burada bitireyim değil mi arkadaşlar? Beğendiyseniz alttan beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. <laughs> Görüşmek üzere. Bay bay.